Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren çok önemli bir gelişme var. Bu konuda şimdi sizlere bilgi vereceğiz. En düşük emekli maaşının 7500 liraya çıkarılmasını içeren teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Son dakika gelişmesine göre en düşük emekli maaşının 7500 liraya çıkarılmasını içeren teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Düzenleme ile birlikte bayram ikramiyeleri de 2000 TL'ye çıkarıldı. En düşük emekli maaşının 7500 TL'ye çıkarılmasını öngören teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüldü. Teklif TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaşırken düzenleme ile birlikte bayram ikramiyelerinde de artışa gidildi. Bayram ikramiyeleri de 2000 liraya çıkarıldı. Emekli vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyoruz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve paylaşırsanız arkadaşlarınızla memnun oluruz. Onlar da haberdar olmuş olurlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.